Bu videoda yeni çağda coğrafya ile devam ediyoruz. Artık bu dönemde coğrafi keşiflerin etkisi, Rönesans hareketleri Avrupa'da tekrardan bilimin gelişmesini sağlıyor. Tabi önemli Müslüman coğrafyacılar da bu dönemde var. Avrupa bu dönemde zenginlikler ve sömürge elde etmek amacıyla yeni yollar bulmuş ve keşifler yapmıştır. Bartolomeu Dias Ümit Burnu'nu keşfetti. Vasco da Gama Ümit Burnu'nu geçip Hindistan'a ulaştı. Kristof Kolomb Avrupa'dan batıya doğru giderek Hindistan'a gideceğini umuyordu. Ancak ulaştığı yer yeni bir kıta olan Amerika'ydı. Fakat o bunun farkında değildi. Amerika Vespucci, Kolomb'un ulaştığı yerin Hindistan değil yeni bir kıta olduğunu dünyaya duyurdu. Magellan ve Elcano atladılar gemiye, açtılar yelkenleri, sürekli batıya doğru giderek dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamaya çalıştılar. Kanıtladılar mı? Evet, ama Magellan Filipin civarında ölünce dünya turunu sadece yardımcısı Elcano tamamlayabildi. Ortelius dünyanın ilk atlasını oluşturdu. İçinde tam yetmiş harita vardı. Piri Reis çizdiği dünya haritasında Amerika kıtasının batı kıyılarını gerçeğe çok yakın çizmişti. Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye eserini sakın unutmayın. Yanarsınız demedi demeyin. Katip Çelebi. Katip Çelebi deyince aklınıza Cihan Nüma gelecek. Okyanuslar, kıtalar ve birçok bölge ile ilgili önemli bilgiler var bu kitapta. Evliya Çelebi. Bunu da biliyorsundur zaten. Ünlü seyahatnamesi var. Orta Doğu, Avrupa, Kuzey Afrika'yı gezmiş. Önemli bilgiler yazmış eserine. Yakın çağda coğrafya. Bu döneme kadar coğrafya hep tasvire dayalıydı. Bilim insanları gezip gördükleri yerleri yazıyor ve çiziyordu. Örnek verirsek yola çıkmışsın, bir dağ gördün. Aa, burada bir dağ var, şunu not alayım. Şuraya da çizeyim. Ancak yakın çağda bilim artık sorgulamaya başlıyor. Bu dağ neden burada? Bu dağ nasıl oluşmuş? Bu dağ çevresini nasıl etkiliyor? Gibi sorular sorulmaya başlanmış. Yani sebep-sonuç ilişkileri ortaya koyulmaya başlanmış bu dönemde. O zaman dönemin ünlü coğrafyacılarına bir göz atalım. Bernardus Varenius, modern coğrafyanın kurucusu olarak kabul edilir. Genel Coğrafya isimli eseri var. Alexander von Humboldt, fiziki coğrafyanın kurucusudur. Coğrafyaya metodoloji kazandırmıştır. Ayrıca coğrafyanın ilkelerini ortaya koymuştur. Kosmos isimli eseri yazmıştır. Coğrafyayı coğrafya yapan adamdan bahsediyorum burada. Kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Ritter, beşeri coğrafyanın kurucusudur. Tarih ve coğrafya bilimlerini iki kardeş olarak görmüştür. Zaten yazdığı eserden de anlayacaksınız. Coğrafya ilminde tarihi esaslar. Ratzel, beşeri coğrafyaya önemli katkıları olan bir bilim insanıdır. Antropocoğrafya diğer adıyla Beşeri Coğrafya ve Politik Coğrafya isimli eserleri yazmıştı. Özellikle Politik Coğrafya eseriyle siyasi coğrafyanın temelini atmış, ayrıca görüşleri bir dünya savaşı çıkartan Hitler'i dahi etkilemiştir. Son olarak adı kısa bir bilim insanı olan Paul Vidal de la Blache'dan bahsedelim. Adam Fransız bilim insanı. Ne yapmış? Bölgesel coğrafyanın temellerini atmış. Üzerine bir de monografya eserini yazmış. Bunlar dışında coğrafyaya katkı sağlamış birçok bilim insanı var. Fakat bu verdiklerim K P S S ve Y K S gibi sınavlarda sorulması muhtemel olanlardır. Sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.